Sütünü iç. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mikropların sabunla nasıl gideceğini şimdi yapacağız. İsterseniz şimdi başlayalım. Bandıralım. Aha. Aa, gitmedi mikroplar. Şimdi sabuna bandıracağız. Şimdi sabunumuzu yapacağız. Arkadaşlar yanlışlık oldu. Şimdi yeniden yapacağız. Bakın mikroplar hemen gitti.
Bir daha yapar mısın Ruzenin?
Tamam, yaparız. Şimdi videonun sonuna geldik. Şimdi böyle yapacağız. Güle güle arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar.